Allah rahmet eylesin, Erbakan Hoca sağlığında beni kendisine vekil yapmıştı. Saadet Partisi de onun partisi. Onun kurduğu ve genel başkanlığını yaptığı parti. Ben de onun vekiliyim. Bu durum karşısında sessiz kalamam, kalamazdım. Efendim, o münasebetle aday oldum. Tabii ki ilk hedefim, asıl amacım Erbakan Hoca'nın kurmuş olduğu D sekizleri ihya edebilmektir. Onu aksiyoner hale, aktif hale getirmektir. Biraz daha geniş çaplamızda İslam Birliği'ni tesis etmektir. Bu zor bir şey değil.